Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bu kanalı ilk defa görüyorsan kanalıma abone olup beni desteklemek için biraz daha videoyu izleyip sonra buna karar vermek için sana zaman tanıyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte internetten aldığım çok zorlu bir seçim olan ring light. Ya da işte bildiğimiz ışık işte YouTube ışığı, YouTube ışığı, işte profesyonel bilmem bir şey ışığı. Ya bildiğiniz üzere YouTube videoları çekerken bu ışıklar çok lazım oluyor. Şu an burada kaç tane lamba var size saysam aklınızı yitirirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane lamba yanıyor şu an burada. Yani elektriğin anası satılıyor. Anası kötü yola düşüyor. Size öyle söyleyebilirim. Ben de bir sürü araştırdım. Her yere girdim çıktım. N on birler, Trendyol'lar falan fistan. Sonra Migros'a bir şey geldi. Ring light. Ring light. Türkçesi ne? Bilmiyorum. <laughs> İşte dilim dönüyor mu bilmiyorum. Boş verin siz. yüz kırk dokuz liraydı ama kısacıktı böyle. Ufacık böyle şey, hacı yatmaz gibi bir şeydi. Sonra bitmiş, tükenmiş. Ben nasıl üzüldüm böyle karalar bağladım falan fistan. Sonra dediler ki git başka yerlere bak. Baktım böyle iki metre boyu varmış. Trendyol'dan almaya karar verdim. Bir sürü şey inceledim. Aynı ürün, aynı firma, biri yüz dokuz liraydı. Biri şey yok, yüz dokuz değil tövbe. Birisi doksan sekiz T L'ydi. Birisi doksan üç T L'ydi. Ve ben doksan üç T L olanı aldım. Ama dedim ki acaba dedim ben dedim bu dedim paranın dedim şeyini altı lira için dedim kazıklanmaya değmez işte falan filan yaptım. Sonra dedim ki acaba dedim altı lira farkla daha kalitelisini mi almış olur? Bununla çok gidip geldim. Neyse <laughs> saçmalamayacağım. Yazdım böyle ring light yazdım. Sadece Türkiye'de bir tane kız bunun videosunu çekmiş. Ben de dedim ki Melis sen de çekmelisin. Ve ben de çekmeye karar verdim. Yani bilgilenin istedim. Benim aldığım on dört inç. Bakalım nasıl oluyor. Bu arada on dört inç içi yirmi iki santim mi yirmi beş santim mi ne hatırlamıyorum ama öyle bir şeymiş. Şimdi bunu açıyoruz. M N G kargo ile geldi ve üç güne mi geldi? Cumartesi verdim. Cumartesi, pazar, pazartesi üç güne geldi. Tebrik ediyorum. Ve Muğla'ya geldi yani düşünün. Umarım kırılmamıştır. Ben buna girdim kurbanlığa girer gibi. yirmi altı santimmiş bu arada, öyle yazıyor. Şimdi şöyle açtım. Ne yazıyor? Ring Fill Night. Light. Şöyle bir şeyi var. Bu arada bu suya dayanıklıymış. Elle tutulur. İşte bir şey bir şey kırmayınız falan filan diyor. İşte renk şey. Üç tane şeyi vardı. Katmanı. Sarı ışık, beyaz ışık, bir de soft, soft ışık gibi bir şey. Şimdi açıyoruz. Hazır mısınız? Dıdıt, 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 dıdıt. Oh. Bu kadar mı? Teşekkürler. Ben gittim bunun aynısını masa lambasının kafasını söktürdüm. Sonra gittim öyle floresan ampuller oluyor büyük. Ondan taktım. Ama boyu olarak bildiğiniz üzere kısa, tombik bir şey oluyordu. O yüzden dedim ki ben bir ring light alayım. Çünkü yani her yere taşıyabilirim. Böyle güç modları da var. İnşallah işe yarar.
Oy. Bu arada çok yapay ya. Bildiğim plastik, büyük ihtimal içinde de led var. Yani çok pahalı değil aslında. Bilsen yani elektrikçi falan olsan çok rahat böyle bunu on beş yirmi liraya imal edebilirsin, inan bana. Yani telefonum sığar bence buna. Neyse bunu şuraya bırakıyoruz. Şimdi esas olana geçelim. Çünkü bunsuz şey çıkıyormuş içinden. Çatal bıçak takımı. <laughs> Ne gülerim. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bakarak bakacağız. Paketleme iyi. Ben sevdim. Açması biraz zor ama olsun. Poposundan açsam üzülür mü? Neyse şuradan yapalım. Bıçak da o kadar keskin ki açışmıyor. Bilmiyorum siz ne, ne kullanıyorsunuz mesela fotoğraf çekilirken falan. Ben AliExpress'ten şey almıştım. Böyle küçük böyle telefonun üstüne taktığınız şeyler var ya, onlardan almıştım. Oo bayağı şey demir memir. Bu da bitti. Bunu da atalım. Wow, bayağı sağlam bir şey yalnız. Şu an hiç güvenemedim kendime. Ne ki bu? Umbrella, ela, ela, e, wow. Bize kırık şemsiye göndermişler. Teşekkür ediyorum buradan Trendyol ailesine. Bari bezini de gönderseydin. <laughs> Rezil oldu.
Kılavuzunu okusana. Boşuna mı üniversite okudun?
Hayır, ben Türk'üm. O yüzden böyle şeyler okumam.
Ee, doğru hemen kırın yapış.
<laughs> Açıp kapatırım en kötü ihtimal.
Ay.
Niye böyle la bu?
Rihanna'nın şarkısı nereden aklıma geldi Umbrella.
Benziyor. Ama yani bunun götün ha varmış.
Anlamadım popo.
Popo. Totosunda. Ha bu böyle. Ha, anladım. Neyse. Buraları kırpacağım. <laughs> Umbrella diyoruz. Telif yedik mi bilmiyorum.
Al.
Otoboka da telif atmayın be. Yabancı şeyler. Hı. Bunu ne yapıyoruz? Bu ne ki? Bu buraya mı giriyor? Yapamadık. Kanalı kapatmayın. Bir dakika geliyorum ben hemen. Bunu buraya. <laughs> Seyirciler mutlu. <laughs>
Seyirciler hepsi evlendi, çocuğu doğurmuş, Melisa geliyor.
Bu ne ya böyle? Umbrellamız bozuldu. Şu an bunu bacak aramıza alıyoruz. Ama yani bunu keşke prizli yapsalardı. U S B'li yapmışlar.
Takamadık. Teknik bir hata. Şimdi yazacağım. Kurulumu çok zordu. <laughs> Dur ben aşkım dur. Oldu mu sence? Ben bunu kırarım gibime geliyor ya. Umbrellamızı... Ha, okey. Boyu iki metre. Bayağı iyi. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama şunu da ekleyelim parçamıza. Bu biraz yamuk. Niçin?
Deliktendir o.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Merhaba. Şimdi bunu açıyoruz. Böyle de bir şey gelmiş. Bu arada aşağıya size link olarak bırakacağım arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz. Ya ben gayet uygun aldım. Ama bayağı kaliteliymiş. Wow.
<laughs> Takipçin yollamadı.
Neyse Stella'yı kendiyle baş başa bırakalım. Ağlıyor şu an. Ya yaşlılar böyle işte arkadaşlar. Yapacak pek bir şey yok.
Ay. <laughs>
Efekt var sanmayın. Televizyonunuzun ses ayarıyla oynamayın.
Afrika'da Johnny yollamadı mı sana bunu?
<laughs>
<laughs> Ay.
Tövbe yarabbim. Bu arada şeyini sevdim hani. Benim normal tripodum şey bu böyle açılıyor. Yani bayağı sağlam.
İyi güzelim.
Şimdi bir şey bulmamız lazım.
Telefon.
Telefon şarj aleti. Şimdi bir dakika bekleyin. Bu yamuldu. Oy. Hemencecik bir priz şey yapıp geldim. Çorlayıp. Bunu nasıl tutacağız bilmiyorum. Şöyle koltuk altımıza <laughs> kıstırıyoruz. Bu da benim Forever yüz temizleme jelimin şeysi. Aletimin. Şimdi bunu buraya sokmadan önce şunu sokalım. Bir dakika. Şu an gıdım için özür diliyorum. Ama yapacak pek bir şey yok.
Var. One, two, three.
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Sokuyor. Sokamadık. Bir dakika durun. Bunu böyle koyduk yere. Hazır mıyız? Hop. Bu niye bu kadar dengesiz? Böyle koyduk. Böyle indirelim. Şunu da şöyle sıkalım. Ama hala kafa kısmı oynuyor. Niye? Ha, şu toptan oynuyor. Neyse. Şimdi bunu yakıyoruz. Hazır mısınız? Çalışmazsa çok... Aa, yanıyor. Işık yanıyor. Görüyor musunuz mu? Mavi. <gasps> Oha!
Bu ışığa ben de gelirim. Sinek de gelir.
Oha çok güzel. Bakın şimdi ben şimdi arttırayım. Artmıyormuş sonda. Dönüştürdüm ma beyaz ışık oldu. Bu ne? Hangi renk?
Oo, hepsi güzel.
Bir yüzümüzde deneyelim. Siz de görün.
Romantik.
Romantik. Bu beyaz ışık. Böyle bütün küsürleri şey yapan. Bir de beyaz. Bu beyaz. Bu sarı. Bu da gün ışığıyla sarı karışımı. Ha, derecesini de düşürebiliyorsunuz. Şimdi arttırayım.
Wow.
Bayağı iyi. Parasını hak eder mi? Evet. Burada açma kapama tuşları var. Kapattık. Açtık. Kapattık. Ben bunu bozuyormuşum.
Kapat.
Yani ben memnun kaldım arkadaşlar. Satıcıya da yorum yaparım, görürsünüz. İsmimi de açarım Melis Ateş diye. Gayet memnun kaldım. Ellerine emeklerine sağlık. Umarım sizin de işiniz görür. on dört inç. Yani benim telefonum Samsung S dokuz Plus. Şu an onunla çekiyorum. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. İnşallah duymuşsunuzdur. Yani rahatlıkla sığar diye umuyorum. Yani sığmazsa da şunun ucunu değiştirirsiniz en kötü ihtimal. Ya da kendi tripodunuzu onun önüne koyarsınız. Ama bence memnun kalacağınızdan eminim. Yani severek alınabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalı buraya kadar izlediysen abone olmadan geçmezsen sevinirim. Sonuçta ücretsiz abonelik. Ben olsam abone. Hemen yakından bir deneme alıyoruz. Bu benim yüzümün soft makyajsız hali. Hazır mısınız? Wow. Çok güzel. Şimdi değiştiriyoruz. Bu yüzdeki bütün kusurlarınızı belli eden bir filtre. Bu arada sadece göz makyajım var. Bu birazcık daha sarı. Bu da ikisinin karışımı. Bir de ışıklar kapalıyken deneyelim. Beni görememeniz çok normal çünkü ışıklar kapalı. Şimdi açıyorum. Bu ışıksız hali. Odada şu an hiçbir yapay ışık yok. Bundan başka. Şimdi ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Bu bir tık daha hani böyle şey, makyajınız görünsün. Bu da çok sarı. Ama uzak dursam bence tatlı olabilir ama güzel. Şimdi ışık ayarını kısalım. Bayağı iyi şu an. Şimdi değiştirelim. Bayağı güzel. Umarım sevdiğiniz ve gerçekten sizin alım gücünüze uygun bir video olmuştur. Ve gerçekten kafanızdaki soru işaretlerinin kalktığı bir video olmuştur diye umut ediyorum. Sizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.